Demokrasi Meydanı'ndaki Atatürk anıtına çelenk konulmasıyla başlayan program, Gaziantep Ticaret Odası'ndaki toplantıyla devam etti. Dernek Başkanı ve Amasya Vali Yardımcısı Gökhan Veli Kişioğlu, etkinliğin açılışında yaptığı konuşmada, uzak iklimlerde aynı dili konuşan, aynı kültürden beslenen şair ve yazarları bir araya getirmek amacıyla böyle bir buluşma tertiplediklerini söyledi.
Çağın gerisinde kalan milletler gibi kültür erozyonuna uğrayan milletler de tarihin karanlık sahnesinde yok olup gitmeye mahkum olmuşlardır. Bir kesit izlediğiniz görüntülerden Türk dünyasının, Anadolu'nun ne zengin kültürel ve köklü değerlere sahip olduğunu hepiniz yakından izlediniz. Biz Ticaret Odası Başkanımıza bu güzel hizmetten dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz hepiniz adına. Gerçekten Anadolu yüzyıllar boyunca binlerce medeniyete beşiklik etmiş, yüzlerce insanları, milletleri kucaklamıştır. İşte biz böylesine köklü, böylesine güzel ve böylesine zengin bir medeniyetin mirasçılarıyız. Şimdi bize düşen bu köklü ve zengin kültürün miras kedileri değil, onun bekçileri, bahçıvanları ve korumakla görevli hizmet erleri olmak zorundayız.
Gaziantep Ticaret Odası Başkanı Mehmet Aslan, Mezopotamya Havzası'nda yer alan Güneydoğu Anadolu bölgesinin zengin tarihi ve kültürel mirasa sahip bulunduğunu hatırlatarak bu mirasın tanıtılması için bir dizi projeyi hayata geçirdiklerini söyledi.
Teknoloji nimetlerinden herhalde bir nazar mı çıktı, ne olduysa. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yani bu filmde Güneydoğu Anadolu bölgesinin kültürel tarihi mirası ile ilgili bir tanıtım sunmaya çalıştık. Niye bunu yapmaya çalıştık? Şöyle düşünüyoruz. Kendi kültürünüzü, kendi değerlerinizi yaşatmak ve insanoğlunun hizmetine sunmak ve bunun içinde tanıtmak. Eğer bunu başaramazsanız, değeriniz ne kadar büyük olursa olsun ve paylaşamazsanız, ne kadar önemli birikimlere sahip olursanız olsun, dar bir çerçevede kalmadan öteye gidemiyor. Ve biz şimdi özellikle bulunduğumuz bölgede, Mezopotamya'da, insanoğlunun ilk yerleşim tarihinin olduğu bölgede bütün değerler üzerinde dünyayla o değerleri paylaşmak, dünyayla ortaklaşa bu konuları paylaşmak ve bilgilendirmek amacıyla bir program çerçevesinde çalışıyoruz. Amacımız da şu: biz Gaziantep olarak sanayi ve ticarette belli bir potansiyeli yakalamış bir iliz. Giderek daha çok teknolojiyle, daha yenileşmeyle sanayi ve ticaretimizi yükseltmek, Orta Doğu'nun bir merkezi olmak, bir dünya kenti olmakla ilgili bir vizyon üzerinde tüm kurumlar el ele birlikte çalışıyoruz.